Merhaba arkadaşlar. Bugün Avrupa Yatırım Holding Anonim Şirketi'nin hisse senedini inceleyeceğiz. Ee, öncelikle uzun süredir düşüş trendine devam eden hisse senedi hala pozitif bir görünüm sergilememektedir. Şöyle baktığımızda iki bin yirmi üçün Mayıs aylarında hacimin yüksek olduğunu, lakin yükseliş trendinin zirve noktaya giderken hacimsiz yükselişler gerçekleştirdiğini görüyoruz. Hacimsiz yükselen bir hisse senedi hacimsiz bir şekilde düşebilir. Şimdi hemen güçlü destek noktalarını çizelim. Güçlü, güçlü destek noktalarımızdan bir tanesi yirmi sekiz yirmi dokuz bandıdır. Ee, bu tavan olarak burada çalışmış. Hatta biraz daha yukarısı. Yani yirmi dokuz otuz bandı diyelim. Peki bizim ikinci destek noktamız neresi? kırk üçlü kırk dörtlü seviyelerde ikinci destek noktamız. Bir güçlü direnç noktamıza baktığımızda burada yetmiş beşli yetmiş beş ellili seviyeleri direnç olarak görebiliyoruz. Önümüzdeki güçlü birinci direnç bu. İkinci direnç seviyesi ise doksan birli seviyeler. Lakin ben bu seviyelere kolay kolay gelebileceğini düşünmüyorum. Hemen şöyle bir regresyon trendi çizelim. Düşüş trendinin neresinde ne yapıyor? Baktığımızda regresyon trendinin düşüş trendinin üstüne çıkmış durumunda. Burada kalabilmesi için, yani trend kırılımının gerçekleşebilmesi için, bu arada R S I inanılmaz bir alımdan sonra rahatlamaya geçiş durumda. Bu da iyi bir şey. Ee, burada kalması için ne olması gerekir? Öncelikle bu mavi çizginin üstünde kapanışlar gerçekleştirip birkaç günlük, sonra tekrar trendinin yukarı doğru çıkması beklenir. Bu da trend değişimini gerçekleştirebileceği bir durumu ortaya koyar. Benim senaryom nedir? Benim tahminimce bu hisse senedi buralardan devam eder. Biraz daha rahatlar. kırk dörtlü, ellili, pardon kırk dörtlü seviyelere, kırk üçlü seviyelere gelir. Buralarda yukarı doğru hareketlerine devam etmesini beklerim. Lakin ellili seviyelerin altında kapatması durumunda ise hemen hisse senedinden kaçışın gerçekleştirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Herkese bol kazançlar.